Aa, aa. Havada kaldım. Öldüm. Evet, oyunu çözmeye çalışıyorum bir yandan. Bir yandan da oynuyorum. Deşi falan da var. He. Oha, boşluğa düştüm. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Evet, şimdi sıra sende. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rastgele oyununu oynayacağız. Bakalım rastgele hangi oyun denk gelecek hiç bilmiyorum şu an. Her zaman olduğu gibi siz de göreceksiniz. Ben zarları atacağım ve gelecek oyunu oynayacağız sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, hemen çeviriyorum zarımızı. Jujutsu Shenanigans Testing test oyunu geldi. Bakalım yine de. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere kaç kişi oynuyormuş oyunu yazmıyor. Bir kardeşimizin burada sunucusu varmış. Ücretsiz sunucular. Evet, oynayan insanlar var. Hakkında çok fazla bilgi yok burada. Çok fazla bilgisi yok. Bakalım arkadaşlar, oyunumuz keyifli mi? Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başlar başlamaz bir dövüşe tutuldum burada. Başlar başlamaz bir dövüş meydana geldi. Evet. Bayağı bir dayak yedim. Gel buraya. Oo, çok kötü oldu bu ya. Ha, bu sürekli oynuyor herhalde. Adamın ismi Demo. Ben bir şey de yapamıyorum beni yakaladıkları zaman. Evet arkadaşlar. Çok kötü dayak yiyorum adamdan. Evet, beni başlangıca attı ve öldürdü. Adam arayalım biz. Dövüşebileceğimiz bir sürü adam var map'te. Hızlı koşma yok mu? Yok. Hızlı koşmamız da yok. İlerleyelim bakalım adam bulabilecek miyiz? Aha, orada birilerini gördüm. Kavga ediyorlar. Biz de hemen kavgaya... Bak yine geldi ya. Ne oldu ya? Ne oldu, ne oldu? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Kaçma. Bak. Beni sal. Beni bir sal. Gel buraya. Ha, madem öyle ha. O zaman böyle. Ne oldu? Ne oldu? Ah, oh shit man. Gel buraya. Siz bana demin iki kişi dalıyordunuz. Ha? Demin ah. Oh. Oh. Oha. Oha. Q dash falan var sanırım. Of. Of. Of of, salın beni. Lütfen beni salar mısınız? Lütfen. Lütfen beni salar, komboya geç. Bırak beni lan.
Ağlama hadi oyna. Hadi koçum. Oba. Elim Mars'tan önce Mars'a gittin yavrum.
Aa, aa. Havada kaldım. Öldüm. Evet, oyunu çözmeye çalışıyorum bir yandan. Bir yandan da oynuyorum. Deşi falan da var.
Evet. Öldürdük herhalde bir kişiyi. Evet arkadaşlar. Komboya aldı beni. Ah be. Aha öldürdük. Bir kişiyi daha indirdik aşağıya. Canı azdı zaten. Ben canımı neden? Ha yukarıda yazıyormuş canımız. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Ve bir kişiyi daha öldürdük. Sıra bunda. Sıra bunda. Canımız az. Onunla hemen hemen aynı neredeyse. Kaçıyor benden. Benden kaçarak oynamayı tercih ediyor da koşma tuşunu ben çözemedim. Adam hızlı koşuyordu. He. Oha! Boşta atıştım. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Evet, şimdi sıra sende. Oğlum hızlı koşma tuşu ne? Hızlı koşma tuşu ne bu oyunda ya? Biraz combo yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Alışacağız arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Tek yedim ve öldüm. Bütün enerji boşa gitti. Evet. Aha buldum hızlı koşma tuşunu. Kendisi koşuyor artık. İki kere basınca koşuyormuşuz hızlı. Tamam. Öğrenmiş olduk. Hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Ağızlarını burunlarını tekmelemeye. Evet gel buraya. Gel buraya. Evet. Oh. Oh yeah man. Come on. Oyunun seslerini açayım mı arkadaşlar? Biraz daha güzel olsun. Bir dakika. Müzik yoksa. Evet öldüm. Yok ölmedim. Ölmedim.
Ölmedim de canı benden fazla ya. Öldürecek beni. Muhtemelen beni öldürecek. Evet. Öldüm. Evet. Arkadaşlar benden iyi oynayanlar gayet de var yani. Böyle bir garip bir oyunmuş. Sesini açalım. Müzik yokmuş, güzel. Bu ne? Bu ne? Neyse boş kişi. AFK'yı öldürmeyelim. Ya adam ikimizi birden yakaladı ya. Öleceğim ben muhtemelen tekrar. Arkadaşlar boşa vuruyorum gibime geliyor ya. Evet. Öldüm. Yani adamlar ustalaşmışlar bu oyunda ya. Gelin bakalım buraya. Evet, olduğum yere atmam çok iyi. Oha. Oha, ne oluyor, ne oluyor? Bir rahat bırakın beni ya. Hocam ne yapıyorsunuz siz? Yine tek yedim. Vallahi iyi oynuyorlar arkadaşlar. Rastgele girdiğimiz bir oyun olduğu için hani benden yüksek bir performans fazla beklemeyin yani. Evet adamlar bu oyun ya kardeşim bu oyunu da bütün gün oynamazsınız herhalde ya. Baksana beni şey manyağı ettiler ya. Lan bir tane vurayım dursana. Allah Allah. Blok tuşu hangisi bunda ya? Bu ne?
Beni sal bak. Bir izin ver. Bir izin ver sana tünellerimi göstereyim. Bir izin ver sana mermi olup uçayım.
Abi, abi bak sen bana imkan vermiyorsun.
Yine öldük. Arkadaşlar tek yiyip duruyoruz. Bence oynamayın bu oyunu. Şöyle bir deneme yapalım. Combo da yapılmıyor. Combo da yapılmıyor. Ve öldüm. Yo, ölmedim. Evet. Aga senin yaptığını ben de yapıyorum ama. Kanka ben de vurayım ya lütfen. Kanka ben de vurayım bir zahmet ya. Bir zahmet beni bir bırak. Bir mermi olayım uçayım sana ya. Bir mermi olayım uçayım sana ya. Beni bir sal bak. Beni bir sal. Kardeşim. Bak. Ah be abi. Oho yine öldük. Sal beni, sal sal. Ne oluyor, ne oluyor? Sen çok mu iyi oynuyorsun ya? Çok mu iyi oynuyorsun sen ya? Çok mu iyi oynuyorsun? Ne oldu? <laughs> Allah Allah. Çok iyi oynuyorlar ya, muazzam. Ben de biliyorum kanka onları yapmayı. Cidden şaka gibi ya.
Hop böyle kaçtık şuraya. Ya. Ya aga ben niye kullanamıyorum bu şeyi? Ah, herkesi kesti. Herkesi kesti. Ölüyordum. Evet, bir kişiyi indirdik. KS attık. Oo. Hadi öldürelim şunu. Canı az, öyle dolaşma canın azken ortalıkta. Onu öldürdük. Ya ben de sıkıyorum ama ben de sıkıyorum kardeşim bak. Oho. Ama ben de yapıyorum senin yaptığını. Heh. Öldüm ben bu arada. Öldürecek yani. Bak yine kırmızı boşa gitti. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.